Herkese yeni videomuzdan merhaba. Umarım hepinizin en başta sağlığı, keyfi, huzuru yerindedir ve bu videoya denk gelen ve bu videoyu izleyen herkesin de umarım birdenbire böyle enerjisi yükselsin, pozitif güzelliklerle dolsun kalbi diye niyet edeyim. Halihazırda zaten pozitif enerjiyle, güzelliklerle de doluysa kalbiniz böyle yüz misline çıksın. Bu videoya denk gelmişseniz şu anda eş zamanlı olarak birlikteysek. Kısacası dinliyorsanız beni, sesim ulaşıyorsa sizlere. Bakalım yeni haftamızdaki ana enerjiler nasılmış? Bu kez de bir yedi Ağustos haftasını yorumluyor olacağız birlikte. Ve Ağustos ayına birlikte merhaba diyor olacağız. Bakalım ana etkiler nasılmış? Pek tabii bu videomuzda da yine burç yorumları olmayacak. En başından onu bildireyim. Bir süreliğine ya da bundan sonra her zaman artık daha ziyade astroloji, yani haftaya dair genel etkileri anlatan yorumları çekme niyeti içerisindeyim. Çünkü burç yorumları genel olarak böyle bir e, fal adı altında ya da işte beni acaba bireysel olarak neler bekliyor mentalitesiyle dinlenebiliyor ama benim aktarmaya çalıştığım ve benim kalben buluşmaya niyetli olduğum e, izleyici daha ziyade hani farkındalık üzerine gerçekten bir şeyler katma niyetinde, hep birlikte birbirimize bir şeyler katma niyetinde olan izleyiciler olacak genellikle. Ama pek tabii arzu ederseniz, çünkü her zaman savunduğumuzda bir şey var biliyorsunuz. Hepimizin bireysel doğum haritası vardır. Doğum günümüz, doğum yerimiz, doğum saatimiz, dakikası belki de saatimizle çıkardığımız o haritalar üzerinden yorum almak ve farkındalıkla birlikte o yorumları almak fazlasıyla bence önem teşkil eder. O nedenle arzu ederseniz tabii ki bireysel doğum haritası danışmanlığı veyahut astrolojiye dair merak ettiğiniz diğer konu başlıklarıyla ilgili danışmanlıklarla alakalı olarak bana ulaşabilir, bilgi alabilirsiniz. Instagram hesabımdan Dilara Topcan olarak aratırsanız bulursunuz. Oradan özel mesajla bana ulaşma şansınız var. Ve daha fazla uzatmadan yeni haftamızı yorumlamaya başlayalım. Bu yeni haftayı şöyle analiz ederken sandviçe benzettim aslında. Böyle hem tam başında hem tam sonunda kuvvetli etkilerin olduğu ama aralarda da güzelliklerle de buluşabileceğimiz bir hafta enerjisindeyiz. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Zaten geçtiğimiz haftada bahsetmiştik. Özellikle Mars, Uranüs ve Kuzey Ay düğümünün Boğa burcunun on sekizinci derecesindeki kavuşumlarının zirve noktaya çıkacağını söylemiştik. otuz bir Temmuz, bir Ağustos, iki Ağustos civarlarında, özellikle de otuz bir Temmuz ve bir Ağustos civarı çok daha etkin bir şekilde enerjiler ortaya çıkıyordu ve direkt olarak tam da pazartesi günü bir Ağustos pazartesi günü bu Mars, Uranüs ve Kuzey Ay düğümünün kavuşumu üst zirvelerde ve iki Ağustos'ta kapsayan etkiler. Geçtiğimiz hafta bununla alakalı detaylara zaten yer vermiştim ama kısa bir özet de geçelim. Yani Parayla bağlantılı krizlerin üst noktaya çıkması ki zaten birçok şey gördük. Depremler zaten kaç zamandır özellikle Oğlak Dolunayı olsun, yaklaşmakta olan Mars Satürn'ün de dik açısının aktifliği içerisinde olmamız olsun. Bir sürü başka etkenlerle de birlikte depremsel temaların zaten olabileceğinden bahsediyorduk. Eş zamanlı olarak da bu tip detayları gördük zaten sistemde. Can kaybı, sonrasında mal kaybı olması, zarara uğramadan doğanın hani böyle uyanışlarını dinlemeyi seçelim diyelim. Çünkü bir şekilde hani doğa bize bir şeyler anlatmaya da çalışıyor. Silahlı, silahlı saldırılar, şiddet içerikli saldırılar vesaire de yine hafta başında gündemimizi ve bir hayli meşgul edebilir. Savaş temaları, yine depremden zaten bahsettik. Diğer doğa felaketleriyle de alakalı bir hafta girişi söz konusu olabilir veyahut geçtiğimiz hafta zaten bahsettim. Geçtiğimiz hafta sonu bu tip şeyleri de pik noktada yaşamış olmuş olabiliriz. Yaşama ihtimalimiz yüksek. Yangın temaları, böyle isyan temaları, büyük kavgalar, tartışmalar. Ben de böyle ara ara işte haberlere bakarken bu tip temaların zaten gündem, gündemde yer aldığını görüyoruz. Çünkü bizler etkileşim halinde yaşarız sistemle, bir bütünüz deriz her zaman ama yeterince derinliğimize inmemişsek bu dediklerimiz böyle son derece şey duyulabilir ya. İşte böyle masalsı, böyle bir nevi işte çok böyle hayal ürünü gibi şeyler gibi duyulabilir ama gerçekten derinen incelediğiniz vakit görürsünüz ne kadar büyüleyici bir sistem içindeyiz ve ne kadar aslında yansımaları yaşıyoruz. Yani bunlara dair de sistemle konuşmaya, sistemin anlattıklarını anlamaya çalıştığımız zaman aslında belki ruhsal anlamda büyüyebiliyoruz, olgunlaşabiliyoruz. O nedenle astrolojiyi bir nevi de o bakış açısıyla sentezlemek, incelemek bana kalırsa çok değerli. Ve yine geçtiğimiz hafta bahsetmiştim ama tam günü gelmişken de konuşalım. bir Ağustos Pazartesi gününün ilk saatlerinde uğurlu bir açımız da var. Güneş ve Jüpiter'in yüz yirmi derecelik açısı da kesinleşiyor olacak ve pazartesi günümüzü özellikle ve pek tabii haftanın geri kalan günlerinde azalarak belki bu enerjisini sunacak hani şans enerjileri, uğur, bolluk, bereket enerjileri, neşe enerjileri, bu tip enerjileri, güzellikleri de böyle altyazı olarak sunuyor. Pek tabii Mars Kuzey Ay düğümü, Uranüs'ün kavuşumu ve sonrasında birazdan bahsedeceğim pazar günü gerçekleşecek olan, netleşecek olan daha doğrusu Mars Satürn'ün dik açısı doksan derecelik açısı daha kuvvetli şekilde konuşuyor olacak haftamızda. Ve gelelim şimdi güzel haberlerden de devam edelim. Salı gününe baktığımız zaman Venüs ve Uranüs'ün altmış derecelik güzel açısı, uyumlu açısının öğleden sonraki saatlerde kesinleşiyor olduğunu görüyoruz. Ve bu etkiyle birlikte aşk, ilişki, para temalarına dair güzel sürpriz fırsatlarımız da var aslında.
Niçin sandviç dedim? İşte pazartesi Mars Kuzey Ay düğümü Uranüs'ün net kavuşumu kesinleşiyor. İşte pazartesi salı. Pazar günü de e, Mars Satürn dik açısı kesinleşiyor. Arada kalan etkiler de güzellikler de var. O nedenle biraz sandviçin içi aslında keyifli de denilebilir. Böyle bu Venüs Uranüs'ün uyumlu açısıyla birlikte keyif alma, eğlenme, sürpriz gelişmelerle buluşma. Ve belki de Venüs'ün çünkü yine böyle güzel iki açısı mevcut haftamızda ana hatlarıyla diyelim. Yani Venüs'te yengeçte biliyorsunuz. Belki sistem bize sevmeyi hatırla diyor. Birazdan onlara değineceğim. Girift olmayı, aile olmayı, şefkati, paylaşımı hatırla diyor. Belki bunları çok fazla unuttuk diye şu anda ciddi sarsıntılarla uyandırılmaya da çalışıyor olabiliriz. Ve çarşamba günü de bu sefer Venüs ve Mars'ın altmış derecelik açısının kesinleşiyor olduğunu göreceğiz. Günlük saatlerinde yine haftaya da bu enerjimizi yayılırken haftanın ilk üç günü daha aktif seyrediyor olacak. Cazibe, tutku enerjileri ama şöyle romantizm temalı tutku. Çok böyle e, aşırı böyle belki tut, tam tutku dediğim anda aklınıza gelen o şiddetli duygudan ziyade içerisinde romantizmin de şefkatin de barındığı tutku enerjileri diyebiliriz. Çünkü Venüs'ümüz yengeçte biliyorsunuz, Mars da boğada. Ama yine bir tensellik söz konusu tabii ki. Romantizm, aşk, dediğim gibi bu enerjiler de aktif. Böyle aslında aşk temalarıyla da yoğrulabileceğimiz, sevgi temalarıyla da yoğrulabileceğimiz enerjiler söz konusu. Derken Perşembe günü de Merkür, iletişim gezegenimiz Merkür tam da yönettiği ve çok sevdiği burç olan Başak Burcu'ndaki yolculuğuna başlıyor olacak sabah saatlerinde. Aklımız biraz başımıza gelmeye başlayabilir bu geçişle birlikte. Biraz daha analiz etme zamanına girebiliriz. Biraz boşladığımız işleri, biraz keyfe bıraktığımız işleri artık yeniden önümüze alabiliriz ve bir güzel analiz etmeye, bir güzel derlemeye, toparlamaya başlayabiliriz. Çalışkanlık enerjimiz yavaş yavaş artıyor. Belki birçok kişi için hani tatil sona erecek, yeniden işbaşı yapmaya başlayacak olanlar için iyi bir enerji olacak. Biraz inceleyip sık dokumaya başlıyor olacağız. Bu enerjiyle birlikte hesap kitap işleri ön plana geliyor olacak. Hizmet sektörüyle bağlantılı belki yeni fikirler, orijinal fikirler gündeme gelmeye başlayabilir. Orijinalden ziyade diyelim yeni fikirler gelmeye başlayacak. Pek tabi Uranüs'te de bir müddet sonra uyumlu açıda olacağı için bu orijinal farklı fikirler de gündeme gelebilir bir nebze de olsa. Tabii şöyle detaylarda kaybolmamaya, biraz da aşırı mükemmelliyetçilik çalıştırmamaya, aşırı böyle somut hayallerden uzak bir yapıda sergilememeye dikkat etmek gerekiyor. Çünkü yaratıcılığa da ihtiyacımız var. Ve pazar günü İlk güzel haberi vereyim yine Venüs'le alakalı. Bu sefer Venüs ve Neptün'ün yüz yirmi derecelik açısının kesinleşiyor olduğunu görüyoruz. İkindi saatlerinde yine Venüs'ün uyumlu bir açısı aktif. Romantizm, sanat, aşk, empati, sevgi dolu girift paylaşımlar, bu tip durumlar söz konusu olacak. Hayallerimizdeki bir, bir ilişkiyle belki buluşma fırsatını yakalayabiliriz hafta genelinde. İlişkimizi daha iyi bir hale büründürebiliriz. Sevgiyi ön plana çıkarırsak aslında özellikle de önce kendimizi sevmeyi, kendimize şefkat göstermeyi, kendimize sarılabilmeyi çok daha e, güzel gelişmeleri yakalayabileceğimiz, hayattaki o güzellikleri de görmeye başlayabileceğimiz bir haftadayız. Bazen bunu söylemek de çok klişe duyulur ama gerçekten pratik etmeye başladığımız zaman, çünkü bizi medya, işte okuduğumuz her şeyde sürekli olarak olumsuz olana odakla, odaklatıyor olduğu için ve olumsuzu belki kanıksatmaya, kanıksatma yoluna bizleri yönlendiriyor olduğu için de güzellikleri görebilme olayı, sevgiyi yaşayabilme olayını aşağıya ittik, geriye attık daha doğrusu. Biraz odaklanalım lütfen. Girift olmaya, kendimize sarılmaya, sevdiklerimize sarılmaya, o şefkati regüle etmeye biraz yönlenelim bu hafta diyorum sizlere. Çünkü sevgiyi seçersek çok daha yumuşak geçişler içerisinde bu zorlu enerjileri atlatabiliriz. Ve gelelim e, pazar günü gece saatlerinde, kedilerim için yine özür diliyorum, gece saatlerinde kesinleşecek olan Mars Satürn'ün doksan derecelik dik açısına. Şimdi Mars Boğa'da, Satürn Kova'da biliyorsunuz. Bir de Satürn'ümüz retro. Şimdi bu enerji zaten bir müddettir aktiftir. Bunlar öyle çok hızlı hareket eden gezegenler olmadığı için aktifti ama tam kesinleşiyor olduğu vakitler olayların daha ziyade ayyuka çıktığını gözlemleriz. Ya da işte o gökyüzüne işte o çeltik attığı noktaların işte daha hızlı hareket eden işte ay gibi gezegenler tarafından tetiklendiği vakitlerde olayların ortaya çıkışını görebiliyoruz ama bu enerjiyi şöyle bir odakladığımızda Mars nedir enerjimiz? Aksiyonlarımız zaten Boğa'dayken bunlarda bahsetmiştik geçtiğimiz zaman dilimlerinde de yine videolarda Mars'ın Boğa'ya geçişini. Enerjide bir yavaşlama, kumda gitme gibi temalar alır. E Satürn'le de uyumsuz açı var. Satürn zaten blokların gezegeni, büyük o öğretmenimiz değil mi? Blokajları da anlatan bir alan. Derken ciddi enerji blokajları söz konusu olabilir. Enerjinin uzun bir zamandır baskılanmasından ötürü ortaya çıkabilecek negatif durumlar da ortaya çıkabilir. Yine deprem temalarını da bu çiftler bir şekilde anlatır bize. Zaten biraz önce bahsettik Mars Kuzey Ay düğümü ve Uranüs'ün kavuşumuyla bağlantılı. Şimdi bir de bu alanda ekleniyor. E bildiğiniz gibi Güneş de zaten Aslan Burcu'nda. Bunların arasında da yine e, Uyumsuz bir açı kalıbı, T kare açı kalıbı de oluşmakta. O nedenle zorlayıcı etkilerin ayyuka çıkabileceği zaman dilimlerindeyiz. Özellikle bu zaman içerisinde kalp hastalıkları çok daha fazla ön plana çıkabilir. Evet, havada sıcak vesaire ama buna bir yatkınlığınız varsa enerji de zorlu olacağı için daha fazla dikkat etmekte, mümkün mertebe dikkat etmekte fayda var. Aynı zamanda Ee, özellikle Ağustos'tan Ekim'e kadarki zaman diliminde, hatta geçen sene de hep bahsediyorduk, Satürn-Uranüs karesi de aktif olduğu için hala daha, çünkü Satürn şu anda retro biliyorsunuz. Özellikle Ekim'e kadarki zaman diliminde bu açının da aktifliği bir nebze daha güçleniyor olduğu için Ekim'e kadar herhalde çok fazla ayaklanma, isyan, ekonomiye bağlı yine krizlerin devam etme temaları, zaten yaşıyoruz bunları, söz konusu olmaya devam edecek. O nedenle özellikle sarsıntılar ve enerji blokajlarına da aşırı bir şekilde dikkat etmemiz gereken haftadayız. Enerji de bloklanırsa lütfen sevgiye, paylaşımlara yöneltin kendinizi. Yani nasıl yumuşatabiliriz o enerjiyi? Bunu sorun kendinize. Bir blokaj hissediyorsanız ve hiçbir şekilde halı altına atmayın. İçinizde o biriken öfke olur bu. Pasif agresif tutumlar sergilememek adına hem hafta genelinde hem de sonraki zaman dilimlerinde lütfen görmezden gelmeyin hislerinizi. Şimdi bir de şöyle bir şey hazırladım. Biraz farkındalıkla alakalı da katkı sağlayabilir düşüncesiyle haftanın notları adı altında. Özetle belki bu hafta bize sevgiyi hatırlamayı söylüyor. Çünkü dilde olsa da gerçekte unuttuk. Çok fazla maddi değerler ön planımızda baktığınızda ama maddi değerleri de doyasıya yaşayabilmek adına önce kendimizi sevmek ve kendimize değer vermekle alakalı sınavları verebilmemiz şart. Tabii bu derin bir mevzu. O konularda ara ara başka videolarla değindim zaten. Onları da takip edebilirsiniz. Belki girift olabilmeyi, çünkü Venüs Yengeç'te ve Venüs Yengeç temasında kuvvetli çalışabileceği bir haftadayız. İşte girift olabilmek, aidiyeti hatırlamak adına da belki bir uyarı içindeyiz sistem tarafından. Yuvayı, aileyi hatırlamak, kökleri hatırlamakla alakalı. Bunlarla alakalı da belki bir şeyleri hatırlatmaya çalışıyor sistem bizlere. Ve belki şunu sormak lazım. Ben gerçekten sevgiyi ve şefkati kabul edebiliyor muyum diye. Çünkü çoğumuz evet deriz ama gerçekten edemeyiz. Yani derinen bunu sormanızı tavsiye ediyorum sizlere. Birine gerçekten sarılabiliyor musunuz mesela? Yoksa lafta mı, laf ola mı sarılıyoruz? Yani bunlar da bizler için çok önemli. Gerçekten ben birine sarılabiliyor muyum teslimiyet içerisinde? Bunu da kendinize sorun. En kırılgan, en olduğum gibi halimle kendimi gösterebiliyor muyum? Kendimi ortaya koyabiliyor muyum daha doğrusu sevdiklerimin yanında? Açık mıyım? Çoğumuz değiliz baktığınızda.
Yani bunları başarabiliyor muyuz diye belki sorma zamanlarındayız da. Ve aslında şu anki her manadaki bu yaşadığımız sıkışmışlık sınavı ve özellikle de işte bu para sınavları, fazlasıyla para sınavları temalı zaman dilimden geçiyoruz ya, bunlar bize neleri fark ettiriyor diye de sorabiliriz. Yani kendi kendimize bir şey yapalım. Bir sohbet yapalım. Bunu yapmıyoruz. Hep böyle dışarıyı suçluyoruz. Dışarıda belki cevapları arıyoruz diye de sınavlarımız bir türlü yumuşamıyor. Baktığınızda mesela eskiden olsa tabağınıza belki yemeğinizi bırakırız değil mi? Tabağımıza bırakırız yemeği, yemeyiz. İşte programlamayız, çöpe çok kolay atarız vesaire. Şimdi çok ufacık ay deriz şunu bile bu parayı veriyoruz gibi şeyler olmaya başladı ya işte ekonomik şeyden. Evet ama belki kıymetini de artık bilelim diye. Yani o açıdan da bakalım. Ya belki sistemde bunlar da oluyor. Şeylerden bahsetmiyorum. Yapılan hatalardan vesairelerden hani anlatabildim. İnsanın kendi gücünü kötüye kullanmasından ötürü tüm insanlığı etkiliyor olması gibi temalardan, yani gücün kötüye kullanılmasından ötürü böyle gelişmelerin olduğundan falan onlara bahsetmeden şu anda yaşıyor olduğumuz şeyden neyi çıkarabiliriz e, yapıcı manada ondan bahsetmeye çalışıyorum. Belki hani o aldığımız patatesin, tek bir patatesin gerçekten kıymetini bilebilmek. Bunu belki yaşıyoruz şu anda. Çünkü bilemedik belki, anlatabildim. Toprağın bereketini algılayamadık, bilemedik. Üretimin kıymetini bilemedik, örnek veriyorum. Kendimizi, belki doğrumuzu satmamanın neden önemli olduğunu bilemedik, değil mi? Boyun eğdik belki birçok şeye, sırf kendimizi düşünüyoruz adı altında. Cebimizi düşünüyoruz adı altında. Belki birçok değerimizi sattık ve şimdi şu anda da değerlerle sınanıyoruz. Yani iyice düşünüp kendinize yüzleşmeyi seven ve seçen biriyseniz bunu fark edeceksiniz. Çünkü parayı putlaştırdık baktığınızda. Birçok şeyin önüne geçirdik ve şimdi sınavımıza dönüştürdük. Hani denir ya, bir şeyi çok fazla putlaştırırsan, çok önemsersen onunla ilgili sınavın olmaya başlar. Yani sınava dönüşür. Anlatabildim. Şu anda belki öyle bir şeyde yaşıyoruz. Belki bir nevi de hani e, cehaletimizin bedellerini de ödüyoruz. Yani tamam elimizde diplomalar var ama ne kadar bilgili ve bilgiliyiz, ne kadar idrakteyiz, yani idrak içerisindeyiz. Bu da önemli ve bir de belki kendimizi keşfetmedik. Yani kaç kişi bugün, bakın herkes elinde diplomalar okuyor vesaire ama kendini keşfetmemiş vaziyette ve belli bir yaşa geldikten sonra kendini tanıyor. Kendimizi keşfetmemenin belki bedelini de ödüyoruz. Özümüzü bilmemenin ve dolayısıyla bize ait olmayan, biz olamadığımız bir yaşamı yaşıyor olmanın belki bedeli. Birçok kişi belki bu krizlerle dönüşüyor şu an. Diyor ki zaten kaybedecek hiçbir şeyim yok. Artık özümü yaşayacağım diyor belki ve o şekilde mutluluğa, gerçek o mutluluğu yaşayabilmeye, bolluk, bereket içinde olabilmeye başlıyor. Bunu da sormak lazım. Belki Hani ait hissetmediğiniz bir yaşamı yaşamak derken ait hissetmediğiniz bir iştesiniz belki günün on saatini geçirdiğiniz. Ait hissetmediğiniz bir ilişki içindesiniz belki, aman el aleme ayıp olmasın, aman böyle gelmiş böyle gider ve birçok yaşı büyük kişi de hani bu döngünün içerisinde olabiliyor. Sadece yani yaşımızın büyümesi evet hayata dair birçok belki bir demleniş getirebiliyor ama o kısır döngüleri kırıyor olduğumuz anlamına da gelmiyor. Biraz cesaret de lazım. Tabii Mars Boğa'da ve Mars ciddi sınandığı için şu anda yani o cesaretini de bulamıyor ama belki bulamadığı, bulunamayan cesaretin de sınavı veriliyor şu an. O enerji sarsılarak. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Ve belki e, ayrıca şu anki enerjiler bizleri böyle sıkıştırıyor, bir nevi de sıfırlıyor ve yeniden doğmamıza vesile olmaya çalışıyor. Unutmayın Güney Ay düğümü akrep sonuç olarak. Evet, benim yeni haftamıza dair bahsedeceklerim bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. Bir nebze de olsa ışık tutmuştur. İnşallah haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, huzurla kalın.